Evet Erkut, maalesef canım. Amerikalılarla yapacağımız iş olmadı. Evet. Ay tabii canım, ben de çok istiyordum ama inşallah başka sefere. Tamam canım, araşırız. Bye. İçimden bir his Hakan'la aramızın yeniden düzeleceğini söylüyor. Neden Erkut'tan yüzde yirmi beş alayım ki? Hakan'la evlenebilirsem zaten her şeyin sahibi ben olacağım.
Günaydın.
Günaydın.
Hani doğum günü çocuğu gelmedi mi hala?
Neredeyse gelir.
Heh.
Bak o gelir gelmez ben çıkıp eve gideceğim. Sürpriz partiyi ayarlamam lazım. Sakın ona belli etme.
Tamam. Ay benim de bir ara çıkıp hediye bakmam gerek.
Ay süper.
Geldim, geldim. Aa.
Ne diyorsun Ebru ya? Demek Adnan Polat'la görüşüp hallettin. Ay ya çok şekersin kızım. Akşama yetişecek ama değil mi? Tamam şeker. Öptüm. Çok sağ ol. Hadi bye. E, kül kedisi yok mu?
Çarşıya gitti.
E hani? Hiçbir hazırlık yapılmadı mı?
Hakan akşam bir yerlere yemeğe gideriz dedi.
Aa!
Aile arasında yani.
Delirdin mi Makbule Hanım? Ne yemeği? Akşam evde parti yapacağız. Volkan arayıp söylemedi mi? Sürpriz parti. Hakan'ın haberi olmayacak. Ben Özge'yi de tembihledim. Çocuklarla da konuşacaktı. Sen şimdi Nana'ya gelince söyle şu listeyi halletsin.
Heh.
Ben de şirketten bir iki kişiyi gönderip olayı organize ettireceğim zaten.
Tamam.
Makbule Hanım hadi sallanmayın. Bu akşam doğum günü muhteşem olmalı. Hadi. Aa.
Hmm.
Petek. Petek, sana harika bir haberim var.
Söyle bakalım neymiş?
Bu akşam Hakan abinin doğum günü var. Annem söyledi.
O da kim be?
Emre'nin babası.
Hı?
Yani Selim de bu akşam onlarda olacaktır mutlaka.
Hmm. Demek öyle. Ne yap edip bu doğum gününe kendimi davet ettirmeliyim.
Ama Emre'cimi çok kırdın.
Ben onun gönlünü almasını bilirim.
Ya Petek, gruba girmeyi hak ettim değil mi?
Gel bakalım Yağmurcuğum. Ha.
Öğretmenim, Yağmur'a bir dakika izin verir misiniz?
Peki, hadi. Hadi bir dakikam var, çabuk. Ha. Ha.
Ne oldu?
Seninle konuşmam gerek. Petek hakkında.
Emre, gerçekleri gör artık. Duygularını değil de mantığını dinle lütfen. Yoksa çok acı çekeceksin.
Merhaba. Bugün babanızın doğum günüymüş öyle mi?
Evet, ne olmuş?
Hiç, e, ben düşündüm de.
Aile arasında olacak canım. Niye öyle bakıyorsun?